Hep denedin, hep yenildin. Olsun. Yine dene, yine yenil. Daha iyi yenil. Evet arkadaşlar, herkese yeniden selamlar. Günün üçüncü videosuyla karşınızdayım ve yeniden kupa kasacağız. Çünkü bizim en sinir olduğumuz ve en eğlendiğimiz videolar kupa kasma videoları ve kupa kasma serileri. Şimdi desteği değiştireyim dedim, tekrar aynı desteğe girmeyeyim, hem de tekrar tekrar deneyelim kendimiz dedim. O yüzden öyle bir sözle başlayayım dedim. Ee, iki nokta altı deneyeceğiz bu sefer de kupa kasarken. Biliyorsunuz bugün bütün gün deste deniyorum yani anti vermesin diye. Ama on üç seviye buz golemi olduğu için buz golemini önce yükseltelim arkadaşlar. Şimdik e, bir tane şuradan Joker kartı kullanalım. Bir de yüz bin altınımızı bastık mıydı? Artık max bir buz golemimiz var. Hiç acımadan bastım çünkü arkadaşlar buz golemi kullanılabilecek bir kart. E, bu arada altın şey yıldız puanı yokmuş galiba. Bir tane de yıldız puanı yapalım, en azından sarı çerçeve dursun. Tamam, güzel. Şimdi ilk maçımıza geçelim. Hadi bakalım. Şarj aletini çıkarıyorum. Arkama yaslanıyorum. Evet, altı bin dört yüz otuz ikiden geldi karşımıza. Şimdi direkt biniciyle başlayacağım. Normalde burada uya-, uyanıklık yapıp çok da erken başlayabilirsiniz. Çünkü rakibinizin şeyi dolmuyor bazen. Ee, yükleme süresi dolmuyor ekrana. Bu arada güzel hasar çıkardık. Şöyle bir iskelet atarsak eğer. O rakip güzel tahmin etti ama sıkıntı yok. Şöyle bir arkasından buz ruhu atacağım. Kuleye vursun, hem destemiz dönsün. Bir tane tomruk atalım. Çok güzel. Hemen peşinden bir domuz binicisi atalım. Yani sürekli binici çevirmemiz lazım arkadaşlar. Ee, bu arada bu hangi deste? Elektro büyücü var. Felaket kulesi var. Bilmiyorum. Bir, şu an hiçbir şey bilmiyorum. Çünkü ne geleceği belli olmuyor arkadaşlar. Şöyle bir buz golemi koyalım. Hiç belli olmaz. Havan falan diker bir yerlere. Ona alev topu atacağım. Hem kuleye hasar vermiş oluyoruz. Hem de hiç yoktan onu savunmuş oluyoruz. Çünkü top binasını çok rahat yok edebiliyor. Şöyle bir tane top. Adam prefire ustası ya. Hemen şöyle bir domuz binicisi. İskelet ordusu var elinde. Yetişmeyebilir. Tamam, kullanmadı. Bir tane vur diyecektim. Daha vurmaz o. Daha vuramaz. Ee, şöyle bir iskelet atalım. Çok güzel. İskeletleri bu şekilde atmamız lazım. Yani e, normalde direkt iskeletlere vurursa elektro büyücü iskeletten üçünü de öldürüp sonra kuleye iki eliyle birden vurur. Ama bir eli kuledeyken bir eli iskeletteyken daha az hasar vermiş oluyor. Öyle biliyorum yani. Şöyle buz golemi atalım. Ee, tekrar binici çevireceğim arkadaşlar. Şimdi bakın. Aa, binici elimizde yok. Şöyle bir şey yapacağım. Şuradan bir binici atıp tomruk atacağım. Çünkü elinde iskelet ordusu var. Kullanmadı. Ben olsam iskelet ordusunu kullanırdım. Çünkü Mega Şövalye gibi bir kartı çıkardın oradan. Önüne buz şey e, bir saniye.
Mantıklı, mantıklı. Şöyle onu şöyle yapalım. Bir tane şöyle tomruk atalım. İskelet ordusunu at artık. Atmıyor rakibimiz ama bir tane vuracağız oraya. Çok güzel. Tamam, gayet iyi, gayet iyi, gayet iyi. Şuraya kadar çekeceğim. Yıldırımı döner möner. Hemen bir tane şey atacağım. Felaket kulesi var. Orta iskeletler bıraktım o yüzden. Rakip dediğim hiçbir şey yapmıyor <laughs> rakip. Ama kendisi güzel tahmin ediyor. Helal olsun. Yıldırım var elinde ama mecburen yani yapacak hiçbir şey yok. Şöyle çekelim biraz. En azından yıldırımı çıkardığı zaman artık atarsın diye düşünüyorum iskelet ordusunu. Güzel. Daha güzel bir tomruk atabilirmişti aslında ama. Ee, tamam. Hemen şöyle bir domuz binicisi. Bayağı bir iksir harcadı. Elinde okları yok. Şey, okları ne ya? Ee, felaket kulesi atamaz diyecektim de attı abi. Onu da attı adam. Onu da becerdi. Bu arada biz niye alev topuna dönmüyoruz? Elinde mega var. Bir tane tomruk atalım. Evet, yanlış bir tomruk kullandı. Bir tane alev topu. Alev topu alıyor değil mi orayı? Hayır hayır dur. Dur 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 dur. <laughs> Alır alır, tamam, güzel. İyi çevirdik. Orada iyi darladık. E, rakibe bir türlü şey tahmin edemedik yani rakibin. İskelet ordusu at, atar diye düşünüyorum. Çünkü Mega Şövalye bıraktığı zaman zaten yedi iksir harcıyor. Bu arada devi sandık geldi. yedi iksir harcayan bir adam, ben olsam iskelet ordusu atarım üç iksire yani orada. E, adam üzerine felaket kulesi atıyor bir de beş iksir daha koyuyor. Enteresan. E, bu arada üç saatlik sandık vermedi. Biz şunu açmayı bırakalım. Yapacak bir şey yok. Hemen bir sonraki maça geçelim. Domuz bincisini denemeye devam. iki nokta altıyı daha doğrusu. Godfather. <laughs> Aa, God, Godfather God Fighter yapmış. Güzel, beğendim. Teşekkürler, bize bol şans diliyor rakibimiz. Evet, rakibimiz satmadı, merak etmeyin. Şu an iksirini çeviriyor. Şey, destesini çeviriyor arkadaşlar. Bir dakika, sattın mı? Yok, satmaz. Satmaz abi. Şöyle bir buz golemi. Eyvah. Ee, şunu atalım, destemiz dönsün. Tekrar binici atacağım çünkü. Oo, binici atamayacağız. Şöyle bir tane alev topu atalım oraya. on üç seviyemiş bu arada. on üç seviye olması güzel. Atla bu alev ruhu. Şey, buz ruhu. Adamsın be. Şöyle binici savunsun o. Oo. Yapma be. Dur bakalım. Alırsın silahşörüm onu. Çok güzel. Şuraya çekelim abi mini Pekka'yı.
Aa, bir saniye. Evet, orada bir hata ettik arkadaşlar. Ama sıkıntı değil. Hayır. Dur. Oy, son anda. Son anda. Dedim bu arada rakip destesini çevirmeye çalışıyor arkadaşlar. Hani ben bunu bilmiyordum ilk başta. Adam öfke bastı. Aa dedim, adam kesin dedim maçı sattı. Yani yanlış yanlış desteyle falan girdi herhalde. Meğerse adamlar destesini çeviriyormuş yani. Öfke basarak. Şimdi rakip bir şeyler diyor. Bol şans mı dedi, iyi oyun mu dedi, bir şeyler dedi, bilmiyorum. Tersten yine domuz binicisi atalım. Savunuyor gerçi binici ama çok rahat bir şekilde. En azından şu var, aynalayamıyor abi şu an. Biz onu öyle yaptığımız için. Şimdi bakın. Bir tanesi kuleye vursun, bir tanesini buraya vursun. Tamam, gayet iyi. Çok güzel be. Hemen bir şuradan şey yollayalım. Tamam, onu aynaladı. beş iksir harcadı oraya. Birinci bayağı üç tane vurur. Ama mini Pekka da var tabii ki de. iki tane vurdu, güzel. iki tane vurdu. Hemen şöyle şu. Burada hata, hatamız şuydu. Ee, önce silahşör bırakmamız lazım. Unutmayın, her zaman önce savunacak kartınızı bırakın. K- şuna gel karacım. <laughs> Kara Prens. Adını unuttum heyecandan. Dur. Çok güzel bir alev topuluk şey verdi bize ama alev topu güzel olur mu orada? Hayır. Attım alev topuna bak. Bittik şu an, bittik şu an, bittik. Şu an bittik arkadaşlar. Net bir şekilde bittik. O yapılacak bir hamle değildi yani, onu çok yanlış yaptık. Ve rakip bunu bittik abi. Onu, o hamleyi, o, o alev topu bizi bitirdi abi. O hamle yapılmaz yani böyle bir kupada. Evet, yapacak hiçbir şey yok. Atla. Dur. Dur. <laughs> Yemin ederim iyi savunduk. Alev topu döneceğim. Başka yapacak hiçbir şey yok. Ee, bir saniye. Şöyle bir tane slasher. <laughs> Abi inanılmaz. Bu nasıl bir deste? Dur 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 dur. Elim yanlış, yanlış geldi. Yanlış, vallahi yanlış geldi. Dur şöyle gel. <laughs> Dur. Dur. Oğlum bu deste insanı deli eder ha. Ya Tomrukçum ya. Hayır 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 hayır. Hayır ya. Of. Bol şans. Ben toksiklik yapmıyorum artık. Yani eskiden toksiklere toksiklik yapıyordum da. Bir şey diyeceğim arkadaşlar. Orada şu hata yaptım. Elimde buz ruhunu beklettiğim için ee, maalesef neyse uzatmaya gerek yok. Direkt gir abi. Hiç kafa yorma, boş ver.
<clears throat> Çünkü ne dedik en başında? Bir daha dene, bir daha yenil yani. Yapacak bir şey yok. Bu arada alırdık ama ya. O alev topunu fail atınca bütün şeyim bozuldu abi. Ne derler ona? Ee, dikkatim dağıldı. Şeyi bile yanlış kullandık ya. Bu arada bu rakibimizde kasırga var arkadaşlar. Biz yine de şöyle bir domuz binicisi atalım tersten. Şu an bir kasırga atıyor. Bakın izleyin. <laughs> Devam. Maalesef altın şövalye geriye doğru kaçtı. Mezarlık geldi bu arada karşımıza. Aa, mezarlık mı? Evet, mezarlık ya. Şöyle bir alev topu atalım. Hemen binici çeviriyoruz. Çok güzel. O buz ruhu atlasın, başka bir şey istemiyorum. Atladı da yanlış yöne atladı abi. Şöyle gel. Evet, kasırgayı tekrar kullandı. Şöyle bir tomruk atıyoruz. Hemen dibine bir buz ruhu. Buz ruhu patladı maalesef. Onu tahmin edemedim. Ettim de yani elimden bırakmıştım. <laughs> Bombanın patlamasını keşke bekleseydim benim içimden. Neyse, sıkıntı yok. Rakibimiz bu arada elinden şeyi çıkardı arkadaşlar. Kasırgayı çıkardı. Yani domuz binicisi attığım anda ortaya mezarlık atacak. Pardon, mezar taşı atacak. Aa, köstebek oynuyormuş. Köstebek oynuyormuş. Ee, alev topunu da çıkaramayız gerçi mezarlık olsa da. Şöyle bir şey yapacağız. At mezar taşını. At mezar taşını. Çok güzel. Elim bir tık kaydı maalesef tomruktan. Normalde şeyle beraber vuracaktık. Güzel bir tomruk. Buz golemi geçersin be. O dev iskelet atana kadar. <laughs> Geçemedi. E, sorun değil. Ben var ya çok şey yapıyorum ya. Cılkını çıkıyorum abi bazen. Hani şey olsun diye. Biraz eğleneyim diye. Şöyle gel. Şöyle bir binici atalım. Kaçsın o toptan. Şöyle bir alev topu. Bu arada elim yine kaydı ama bu sefer doğru kaydı. Rakip iki bin altı yüze kadar indirmiş arkadaşlar köstebekle. Yeni fark ettim. Ee, bir saniye. Bir saniye. Tersten biniciyle gidesim var aslında ama.
Binici mecburen attım. Onların oradan uzaklaşması lazımdı. Tekrar bir binici. Kasırga varsa kullanamaz şu an. Şöyle bir tane tomruk atıyorum. Biraz ittirsinler onları. Abi adam güzel savunuyor ya. Savunacak bir ton kartı var çünkü adamın. At şu tomruğu artık Cem. Abi adam her gelmeye niye bu kadar fazla vuruyor ya? Burada bir saçmalık var arkadaşlar. Darlama zamanı. Darlama zamanı. Darlama zamanı. Adam yine de savunuyor abi. Hem kasırga var hem mezar taşı var. Helal olsun rakibimize. Hayır, özelliği basacak. Özelliği niye basmadın? Zaten almışsın ki. Öf. Bu antiydi ama kabul edelim ya. Biniciye karşı antiydi bu. Bizi savunuyordu, biz onu savunamadık. Ya bir de köstebeğe karşı tam e, şey değilim. Nasıl diyeyim, iki nokta altıyı ben eskiden oynardım. Ve köstebek yeni geldi. Köstebek geldiğinden beri oynamıyorum iki nokta altı ile. Köstebeğe karşı şeyim yani birazcık. E, ne derler? Bilgisizim. Nasıl oynayacağımı bilmiyorum iki nokta altı ile. Öğreniriz, sıkıntı yok. Hemen başlayalım şöyle. Güzel. Bir tane vur. Ah be. Şimdi rakip bayağı bir iksir harcadı farkındaysanız. Oraya ruh falan da attı. Ve biz iki iksirle o üç iksirini savunduk. Bu demek oluyor ki hemen biniciyi çevirip atak yapmamız lazım arkadaşlar. Şöyle ortaya şunu da atalım. Gerçekten mi ya? Ama gelmedi ki o. Oğlum normalde ortaya atarsın be dostum. Mesela bu nasıl oldu arkadaşlar? Orada ben yüzlerce iksir karındaydım. Bravo diyor. Hemen şu ana kulemizi açalım. Çok güzel açtık ana kuleyi. <laughs> Herkes toksik bak, farkında mısınız? Adam böyle en ufak şeyde bol şans. İyi oyundu. Bak bak, görüyor musun? Hareketlere bak. Bak bak bak. Roket geliyor aynen. Onu da atamıyordun ha. <laughs> Tamam devam et devam et. Ne ismin ne? You Think King. Bir de YouTube yazmış sonuna ya.
Şöyle bir top atalım. Prenses yollayabilir. Roketini kullandı gerçi. Ben niye kasıyorum? Geriden bir silah şöyle başlayalım. Roket atamayacak buraya. Şöyle bir alev topu denk gelmiyor mu oraya? Getiremedik denk. Çok güzel. O yine de iş yapar yani o silahşör. Tamam, çok iyi. Şunu yapalım. Onu geriye mi attın? Yok abi, adam gayet normal atmış ya. Öf. Abi iyi ki yanlış kullandık var ya. Ne kadar çok vurdun ya. Sen bana gülmeyecektin oğlum bak. üç tacı alsan da buradan çeviririm maçı ben. Çok zor gerçi de. Ya roketi var gerçi. Kasmayalım dur. Ya şu adama kaybetmek istemezdim. Orada bir orada bir hata ettim. Dedim geri attı diye risk riske attık ama neyse. Yapacak hiçbir şey yok. İyi oyundu. Öf, ne kadar uyuz bir adamsın sen ya. Şimdi döveceğim şimdi seni ha. Allah'ım yarabbim. Devam abi. Oha biz çok kupa düşmüşüz arkadaşlar. Deneyeceğiz diye altı bin üç yüze geri düştük. altı bin beş yüzdeydik. <sighs> Bu arada iki nokta altı da zor ya kupa kasmak. Yani şöyle cidden çok iyi oynamanız lazım. Elinizin bayağı alışkın olması lazım. Dur. Özelliği basması güzel oldu şeyin. Ee, oradaki okçu kraliçenin. Sıkıntı yok. O ölür zaten. Şu an tek yapacağımız şey kraliçeyi savunmak. Özelliği çünkü zamanı geldi. Tamam, güzel bir şekilde savunduk. <clears throat> Kıvılcım. Okçu kraliçe. Elektrodev. Hadi bakalım. V S iki nokta altı. <laughs> Bir de iksir toplayıcısı varmış. Ey Allah'ım ya.
Hemen gidiyorum. Çünkü iksir toplayıcısı dikti oraya. Hmm, iskelet ordusu da varmış. Tam uyuz ya bu adam. Ne yapsak ne etsek. Adam iksir olarak da kârda mı bizden? Yoksa erkenden bıraktı elektro deve. Bak, bakın hala iksirimiz olmadı. Yıldırım da varsa hiç şaşırmam. Yemin ederim. Kasırga, yıldırım. Topu koymaya gerek var mı? İkinci topu bence gerek yok. Öf. Abi gerçekten var ya, kendime sinir oldum ya. Düşünürken kule kaybediyorum. üç maçtır böyle, son üç maçtır ya. Hey Allah'ım ya Rabbim ya. Ayna da var adamda, iksir toplayıcısı da var. Yok abi ben hiç kasmam vallahi, sinirimi bozacağım. Pardon. Evet, maçı çok güzel bir şekilde kaybettik. Evet arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Kupaya baktıkça gülesim geliyor ya. Ben bugün hedefim arkadaşlar neydi biliyor musunuz? Rekorumu aşmaya çalışmaktı, geçmeye çalışmaktı. Biraz da şöyle aslında, yani modunuz yerinde olmayınca kupa kasmayacaksınız yani. Çünkü kupa kasmak cidden zor bir şey olduğu için full fokus ve beyninizin açık olması lazım. Ben beynim dolu bir şekilde kasmaya çalışıyorum. Zor iş yani. Neyse, bir sonraki bölümlerde görüşürüz. Kendinize iyi bakın ve hoşça kalın.